Gel gel gel. Şimdi anlatacağım. Önce bu dünya tatlısını bir tanıtayım. Adı bunun Vikvik. Minik Vikvik. Bak sen bak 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 abilere bak. Hı. Minik Vikvik ismi bunun. Kalbi de pır, böyle motor gibi çarpıyor. Şimdi yiyeyim mi ben o gagayı? Hı? Yiyeyim mi o gagayı ben? Yiyeyim. Hı? Ha. Sen niye bu kadar tatlısın sen maşallah? Hı? <laughs> Hı? Niye sustun? Hı? Abimi seyrediyorsun. Abi yesin senin o minik tatlı gaganı, o güzel gözlerini, burnunu. Sen ne uslu şeysin böyle, sen ne tatlı şeysin sen. Hadi git de içeride dinlen hadi. Abisi alsın götürsünler benim kuzumu ha. Ha, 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 ha. Ah severim ben onun tatlı şeker canını. Ha. Ha. Abi seviyor musun sen? Seviyor musun abi? Ha? <laughs> Tamam al bakayım. <laughs> Çok dikkatli al ha. Maşallah. <laughs>